Selda'dan Doğal Lezzetler YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli arkadaşlarım, bugün harika bir patatesli bazlama yapacağım. Annelerimizin yaptığı gibi gerçekten %100 tutan, kabarmalara doymayan harika bir bazlama. Hemen malzemelere başlayalım. Hemen bir yemek kaşığı kuru mayamız, 2 yemek kaşığı zeytinyağımız, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa. Dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuz. Şöyle hemen karıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. 200 milimlik bardak ölçüsüyle 2 su bardağı sütümüz. Aynı bardak ölçüsüyle 1 su bardağı da suyumuz var. Burada 7 bardak unumuz var. Aynı 200 milimlik bardak ölçüsüyle 7 bardak un koydum. Açıklama kısmına malzemelerimi detaylı bir şekilde yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olursanız, videolarıma yorum atarsanız, beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalımın büyüyüp bir yerlere gelebilmesi için sizlerden destek bekliyorum. Emeğimin boşa gitmemesi için beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten harika oluyor. Hemen ben bunu bir 5-6 dakika yoğuracağım. Değerli takipçilerim, gerçekten hamurumuz çok güzel oldu. Kesinlikle hamurunuzu 10 dakikaya yakın yoğurun. Ne kadar güzel yoğurursanız bazlamalarınız o kadar lezzetli ve güzel sonuç alırsınız. Kabarmalara doymaz. Gerçekten harika oluyor. Bakın kıvamını göstereyim. Kulak memesi kıvamında.
Hemen üzerini kapatıyorum. Yarım saat mayalanmaya bırakıyorum canlar. Hemen bazlamamızın patatesli iç harcını hazırlayalım. Yarım kilo patatesi haşladım. Bu şekilde ezdim. Kesinlikle güzel ezilmesi gerekiyor. Hemen burada 1 çay kaşığı kimyonum, 1 çay kaşığı pul biberim, yarım çay kaşığı da tuzum var. Karabiber kullanmıyorum. Karabiber patatesi karartıyor arkadaşlar. Rengini değiştiriyor. Hemen burada zeytinyağı kullanıyorum. 2 yemek kaşığı. Patatesi güzelce karıştırıyorum. Bazlamamızın bezelerini alalım. O kadar güzel gelmiş ki bazlamamızın mayası. Hemen şöyle havasını alalım. Hamurumuzu toparlayalım. Mayalı hamurları çok fazla oynamayalım. Mayasını kaçırmayalım. İç harcımız hazır. Birazcık un serpelim. Bismillah. Şöyle buradan 8 adet bazlama yapacağım. Hemen bezelerimizi tutalım. Son bezemizi de açıyorum canlar. Önce hepsini bu şekilde açalım. Hem birazcık hamurumuz dinlensin. Yapıp bazlamaları buzluğa da kaldırabilirsiniz. Çıkardığınızda gerçekten aynı tazeliğini koruyor. Denemenizi gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Şöyle açalım servis tabağı büyüklüğünde. Şimdi hemen iç harcımızda şöyle Hepsine bu şekilde iç harcımızdan koyalım. Şimdi iç harcımızı koyduktan sonra hemen şöyle şu şekilde bütün uçlarını elimizde topluyoruz. Burayı güzel kapatıyoruz ki püf noktası burası. İçerisi hava almasın. Hemen şöyle hafifçe un serpiyoruz. Hemen bakın şu şekilde şöyle bütün uçlarını elimizde topluyoruz. Şöyle yavaşça merdane ile çok yavaş, çok fazla bastırmadan böyle bu şekilde hepsini aynı şekilde böyle açalım. Bu kadar yeterli. Hepsine aynı işlemi uygulayalım canlar. Sonra pişirmeye geçeceğiz.
Bazlamamızı pişirme işlemine geçtik. Tavamız teflon veya döküm olacak kesinlikle. Güzelce ısıtın kısık ateşte önce. Sonra en büyük ocakta orta ateşe alın. Ortadan bir tık fazla sık sık çevirin. Başından kesinlikle ayrılmayın pişirirken. Piştiği zaman kabarmaya başlayacak. Bu şekilde 5-6 defa çevireceksiniz. Şöyle. <clears throat> Bir bazlamanın pişmesi 3-4 dakika sürüyor kesinlikle. Acele etmeyin. Ara ara çevirin. Bütün bazlamalarımızı bu şekilde pişireceğiz. Gördüğünüz gibi balon bazlamalar gerçekten harika oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum canlar. Bu şekilde sık sık çevirin.
Bazlamalarımız pişti. Hemen doku testine geçelim. Soğumasını beklemeden. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi patatesler içerisinde kaybolmuş. Ekmeğimiz yumuşacık. Gördüğünüz gibi tel tel ayrılan. İnşallah denersiniz. Beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız, videolarıma beğeni atıp yorum yaparsanız, beni desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.